Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videoya kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olsanız ben deyim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar Timsah Oscar'la karşınızdayım. Timsah Oscar'ı yavaş yavaş eğitmeye başlayacağım. Çünkü yalnız duruyor devamlı. Çünkü başka hayvanlarla da yakın yakına getiremem. Çünkü timsah neticede baktığımızda. Yavaş yavaş eğitimlerine başlayacağız arkadaşlar. Gel. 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 Bu arada kusura bakmayın, tişörtsüz çıktım çünkü burada hava felaket sıcak şu anda. Yaklaşık 40 dereceye yakın. Muson yağmurları var ama yağmurlardan sonra da arkadaşlar felaket bir derecede şey oluyor, sıcak oluyor. Oscar da buna evet diyor. Ondan dolayı arkadaşlar tişörtsüz olduğum için kusura bakmayın bundan dolayı. Özür dilerim. Nasıl ses çıkartıyor görüyor musunuz? Ne oldu çocuğum? Bu arada eldiven takıyorum çünkü geçen sefer dokunup çekmesiyle birlikte arkadaşlar böyle hafiften bir açılma oldu. Başının üstünü sevmiyor. Başının alt kısmından hoşlanıyor bu arada Oscar. Karın bölgesinde birazcık hoşlanıyor. Kuyruk kısmını hiç sevmiyor. Baş üstünü keza hiç sevmiyor arkadaşlar. Tabii <laughs> tişörtsüzüm falan, üstünde de kıyafet de yok. Gel. Oscar. Arkadaşlar şimdi her hayvan eğitilebiliyor. Aslandan timsaha kadar. Çünkü timsah eğitmenlerini gördüm ben burada Tayland'da. Nasıl diyeyim ben size? 4-5 metrelik timsah mesela kocaman ağzını açıyor mesela timsah. Elini ağzına sokuyor, kafasını ağzına sokuyor. Tabii ilk etapta ben o eğitmenlerle de konuştum. Ne yapmam gerekiyor, nasıl bir yol izlemem gerekiyor diye. Bana dedikleri şey arkadaşlar, bu tür egzotik hayvanlarını eğitim vereceğin süreçlerde aç bırakmaman kesinlikle. Tamam çocuğum gel. Kuk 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 kuk. Kuk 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 kuk. Kesinlikle dedi aç bırakma dedi. Ondan sonraki süreçlerde dedi eğitimini verip kendini alıştırabilirsin dedi. Yoksa öteki türlü dedi zor dedi eğitimi dedi. Yani tabii bir köpeğe benzemiyor arkadaşlar veya bir kediye benzemiyor. Şimdi kedinin kumunu koyarsınız mesela atıyorum. O orada mesela tuvaletini yapar vesaire şeylerini yapar. Yani dediğim gibi şimdi bir kediye benzemiyor arkadaşlar. Kedinin nasıl atıyorum mesela kumunu kenara koyarsınız, kumunu yapar. Aslan da aynı şekilde mesela. Aslanı da küçük yaştan itibaren mesela benim tanıdığım belgesellerde izlediğim birisi var mesela. Vahşi doğadaki hayvanlarla mesela adam haşır neşir mesela sarılıyor, oyun oynuyor, koşuyor.
Bunu çakaldan tutun aslana kaplana kadar arkadaşlar. Çünkü o yavruyken adam, ben bu arada dikkatimi çekti arkadaşlar. O vahşi hayvanların yanına giderken kesinlikle bir koku kullanmıyor vücuduna. Banyo yapmıyor birkaç gün süresince. Ve giydiği o kıyafetler arkadaşlar ilk yavruyken olduğu kıyafetleri giyip yanlarına gidiyor. Bak bir tane de içeri kuş girdi. Şimdi ekstradan birisi olmuş olsa kameramı falan tutar ama bu şekilde sabitleyerek yapıyorum. Yani bundan dolayı da kusura bakmayın. İlerleyen süreçlerde daha da iyi olacağız. Kısmet olursa arkadaşlar ya yarın ya da bir sonraki gün, ama büyük ihtimalle yarın olabilir belki. Burada bir tanıdığım birisi var. Bir köpeklere bakıyor arkadaşlar. Yani köpeklerinin miktarı o kadar yüksek ki acayip derecede fazla. Hatta bir tahminde bulunup yorumlarda belirtirseniz bu yorumlarda şu kadar köpek var, bu kadar köpek var diye. Ben size söyleyeyim, büyük bir arazi düşünün, olabildiğince köpek düşünün ve bu köpekleri hayatınız boyunca hiçbir arada görmediğinizi düşünün arkadaşlar. Evet, konumuza dönelim. TiMSAH Oscar arkadaşlar. TiMSAH Oscar'ın şimdi karnını doyurdum. Karnını doyuracağım süreçlerde şimdi kamerayı sabitliyorum. Kameranın tripodu var, ayaklığı var, işte powerbank şarjı var arkadaşlar. Onlardan dolayı ürküyor bir yandan da. Şimdi yemek vereceğim sırada sadece ben. Bir de yukarıdaki o alanda değiller şu anda. Oscar alt tarafta bir tane havuzu var. Yani bu katımızda, üst katımızda değil de orada kalıyor. Orada yemeğini vesaire şeylerini veriyorum. Çok güzel bir canlı değil mi arkadaşlar ya? Maşallah büyüdü. Sen kocaman oldun. Başının altını acayip seviyor arkadaşlar. Zaten ben de şunu dikkat ettim bu arada. Eğitmenler, yani Tayland'daki timsahları eğiten insanlar genellikle arkadaşlar buradaki şovlarını yapacağı sıralarda timsahlarla ilk iletişime kurdukları yer arkadaşlar boğazlarının altı oluyor genellikle. Orasını okşuyorlar. Farkındaysanız bakın şimdi. Başının üst kısmına doğru elimi götüreceğim. Direkt saldırma hamlesinde bulunacak mesela. Mesela arkadaşlar. Mesela elimi alt taraftan götürüyorum. Hiçbir tepkimesi yok. Şu oradan net gözüküyor mu arkadaşlar? Tekrardan bak elimi alt tarafa götürüyorum.
Tepkimesi yok. Büyük ihtimalle koruma içgüdüsü olarak. Ama elimi üst tarafa doğru götürdüğüm zaman da direkt ağzını açar. Ama alt tarafta hiç kesinlikle bir şey olmaz. Keza aynı şekilde kuyruk kısımlarına doğru mesela elimi yaklaştırayım oraya doğru. Direkt saldırmaya geçiyor. Ama şöyle söyleyeyim, Oscar birazcık daha büyüdüğü zaman arkadaşlar, daha çok beni tanıdığı zaman mesela, ben de açıkçası fazla böyle çok fazla farklı kokularla hayvanın yanına gelmek istemiyorum. Çünkü benim kokumu alsın, beni tanısın. Belgesellerde izliyorum mesela hayvanlara ne bileyim otopsi yapıyorlar mesela. Timsahın diyorlar şu kadar şeyi var, beyni var, bu kadar sadece düşünebiliyor. Ama bir yandan da şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Hadi diyorum ki şimdi bu timsahın bu kadar beyni var diyorsunuz. Ama buradaki mesela Tayland'daki timsah eğitmenleri diyeyim sadece. Atıyorum mesela bir kişinin baktığı mesela 20 tane timsahı var arkadaşlar. O 20 tane timsahı eğitiyorlar. Yani ağzını açtırıyorlar. Ben şimdi sadece yani elimi içerisine soksam ısırır beni. Değil mi Oscar? Yani bu hareket. Ama işte o şovlardakini düşünün bir de arkadaşlar. Şimdi Oscar'ın büyüklüğü baktığınız zaman bir 35 santim uzunluğunda. Şey var mı? Metre var mı acaba şurada? 35 santim uzunluğunda. Şimdi o hayvanların uzunluğunu düşünsenize bir de 4 metre, 5 metre boyunca. O hayvanın içerisinde mesela kolunu sokuyor, kafasını sokuyor en önemlisi. Hadi kolu koptu diyelim, okey tamam yaşayabilir, gene hayatını idame ettirebilir ama kafasını soktuğu zaman düşünebiliyor musunuz? Yani hayvan sadece o şekilde durabiliyor mesela. İşte ilk eğitimlerimizi böyle yavaş yavaş ufak ufak başlayacağız arkadaşlar. Genellikle su içerisinde daha çok hareketli oluyorlar. Onun için orada çok fazla giremedim eğitimine. İşte yavaş yavaş alıştıracağız çocuğumuzu. İlk etapta zaten dediğim gibi boğaz altındaki şu çene kısmındaki kısmı böyle okşayarak bu hoşuna gidiyor onun arkadaşlar. Ama aksi takdirde mesela elimi ben üst tarafa getirmeye çalıştığım zaman tabi saldırma içgüdüsüne geçiyor. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam. Şşş. Şşş. Sakin, sakin, sakin. Sen küçük müsün?
Bu arada arkadaşlar söylemişim daha önce, bilmiyorum. Evet söyledim sanırım. Tekrardan söyleyeyim. Timsahların arkadaşlar el parmaklarında, yani ön parmakları ayaklarında totalde 5 parmak bulunur. Arka bacaklarında 4 parmak bulunur. Bu parmakların aralarında perdeleri bulunur. Su içerisinde daha rahat hareket edebilsinler diye. Zaten su içerisinde yüzerken arkadaşlar genellikle kuyruklarını kullanıyorlar timsahlar. Ya da yüzen sürüngen hayvanlar diyeyim daha doğrusu size. Değil mi Oscar'cığım? Hani bahsettim ya arkadaşlar yeni dişleri çıkıyor diye. Şimdiki dişleri şu an böyle şey dişleri. Hani küçük bebeklerin arkadaşlar, yeni doğan bebeklerin dişleri çıkar yerinden gider ya. Bu da aynı keza o. Şimdi bir de ışık arkamızdan vurduğu için böyle baktığın zaman böyle şeffaf dişleri, şey değil yani, saydam dişler değil. Yeni çıkan dişlerini de görüyorum böyle. Santim bile yok, böyle küçük küçük minik minik. Gene bunun altından da ısırıyor ama o bile acıtıyor. Yakından göstereyim arkadaşlar size biraz. Bakın geldik. Çok atik. Acayip atik arkadaşlar. Normalde mesela böyle ağır bir hayvan gibi gözükebilirler ama yani bir avına yaklaştıkları an arkadaşlar 3 saniye içerisinde direkt yakalayabiliyorlar yani. Bir de hayvanlar, bu timsahlar mesela yavru timsah bile olmuş olsa arkadaşlar avını tuttuğu anda itibaren direkt dönmeye çalışıyor. Şöyle Oscar'cığım ısır bakayım. Isırdığı an arkadaşlar, atıyorum mesela benim gücüm ona yettiği için mesela havaya kaldırdığım an arkadaşlar kendini döndürmeye başlıyor. Bundan dolayı da işte avını direkt parçalayabiliyor bu sayede.
Değil mi Oscar'cığım? Bu şekilde arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.